Arkadaşlar merhaba. yirmi üç Kasım Adana yarış programıyla karşınızdayım. sekiz koşulu bir program var. Günün ilk koşusu saat on dört otuzda koşacak. Altılı Ganyan üçüncü koşuyla birlikte saat on beş otuzda başlayacak. Bütün koşuların kum pistte olacağını söylemeye gerek yok artık. Bundan sonra yaz sezonuna kadar bütün yarışlar kum pistte yapılacak. Birinci koşu birinci dörtlü Ganyan'ın da ilk ayağı olacak. bin iki yüz metrede koşulacak. üç yaşlı Arap taylarının meydandan çıkma mücadelesi olacak. Burada dokuz numaralı Paris Aşkı eğer kazanamazsa bu yarışın epeyce karışacağını düşünüyorum. Ben dokuz numaralı Paris Aşkı'nı çok şanslı görüyorum. İlk at olarak öneriyorum. Şayet gelmez ise iki numaralı Anıltay Ankara'dan gelecek. Bu, bu pistte ilk kez koşacak. Sonra bir numaralı Destansı diğer bir şanslı gördüğüm isim. beş numaralı Gülbi, Gülbiten Vedat Abiş'in tercih etmesiyle şanslı olarak görüyorum. üç numaralı Bahar Faslı, sonra dört numaralı Çekiç Çekiç Güzlü Burhan Kılınç'la, ki geçen yine Adana yarışlarında iki birincilik yaptı. Biri on beş lira ganyan, diğeri yirmi beş lira ganyanla geldi. Bugün de bir şanslı olabilir ki bu ata yanlış, yanlış hatırlamıyorsam son üç koşusunda hiç yarış kazanamayan bir apranti arkadaş binmişti. Levent Taptık binmişti. E, bugün Burhan Kılınç da şans olabileceğini düşünüyorum. Ve on numaralı Rüzgar'ın Fısıltısı diğer şanslı gördüğüm isim. Dediğim gibi burada dokuz numaralı Paris Aşkı bende epeyce önde. Muhtemelen de favori çıkacak. Ama gelmez ise iki, bir, beş, üç, dört ve on numaralı e, Taylar'ın şanslı olabileceğini düşünüyorum. İkinci koşu bin beş yüz metrede yapılacak. üç ve yukarı yaşlı İngiliz atları arasında koşacak. Burada iki atı önde görüyorum. Tabii ki son günlerin parlak ismi parlak ismi Vedat Abiş. Geçen Adana'da yanılmıyorsam üç dört gün evvel Adana'da altı koşu binip dördü birinci, ikisi de ikincilik yapmıştı. Jokey Vedat Abiş. Son yılların parlayan e, yıldızı diyelim ki e, yarış hayatında da yanlış hatırlamıyorsam iki bin on dokuzda ya da iki bin on sekizde başladı. E, bir anda gelip bir anda en üstlere çıktı. E, yani tebrik ediyorum. Başarıların devamını diliyorum Vedat Abiş'e. E, ilk şanslı isim e, Rolling Thunder. E, ikinci şanslı gördüğüm isim de e, Man of Fire e, olarak değerlendiriyorum günün ikinci koşusunu. E, bu arada e, bugün Mehmet Akyavuz e, at binmeyecek. E, sanırsam cezalı. Bugün deklare olduğu birkaç tane at var. Tabii onların ki onlara kimin bineceği de önemli ama bu ayakta zaten bu koşuda dört ve üç olarak diyorum ben ve üçüncü koşuya geçiyorum. Dolayısıyla altılı Ganyan'ın da ilk ayağı olacak üçüncü koşu bin dokuz yüz metrede koşacak. üç yaşlı İngiliz atlarının koşacağı bir koşu olacak. Saat on beş otuzda başlayacak altılı Ganyan'ın ilk ayağında e, bana göre e, rakiplerinden daha şanslı dört tane isim e, önde çıkıyor. E, sırasıyla sekiz numaralı e, Onyekuru Mücahit Bayır ile e, uzun mesafede e, daha iyi koşacağını düşünüyorum. E, ki son koşusunu yine Mücahit Bayır'la kazanmıştı. Sonra e, on bir numaralı e, Igashu Falls e, Vedat Abiş'le, dokuz numaralı Akınzade Akın Sözen'le ve sürpriz olarak on numaralı Zidane'ın da bir sürpriz yapabileceğini düşünüyorum Mustafa Kemal Kumbasar'la. Dolayısıyla sıralamam sekiz, on bir, dokuz ve on diyorum Altılı Ganyan'ın ilk ayağı için. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı bin iki yüz metrede koşulacak üç yaşlı Arap tayları arasında. Burada da beş ismi önde görüyorum. Sırasıyla bir numaralı Akkuş Kızı ilk şanslı gördüğüm isim. Sonra on iki numaralı Yolcular Güzeli ikinci şanslı gördüğüm isim. Son yarışında Dilbağ takınca ikinci oldu. Bugün de yine Dilbağ ile çıkacak. İkinci şanslı gördüğüm isimdir. Üçüncü şans vereceğim isim Ekürüler. beş numaralı Kırsal'da on numaralı Urfa Ateşi ile Ekürü koşacak. Sonra iki numaralı Arıngül'ü yine aynı şekilde Dilbağ takınca üçüncülükle ayrıldı son koşusundan. Bugün içinde meydandan çıkmak için mücadele edecek. Dördüncü şanslı isimdir bana göre. Son olarak da bir sürpriz beklediğim sekiz numaralı Sevican.
Bu tay yeni sahiplerinde ilk yarışa çıkacak. E, sürpriz e, yapabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla sıralamam bir, on iki, beş, iki ve sekiz olarak değerlendiriyorum. Günün dördüncü koşusu Altılı Ganyan'ın ikinci ayağını. Ve üçüncü ayağa geçiyorum. Beşinci koşu on altı otuzda koşulacak. bin üç yüz metrede üç yaşlı Arap taylarının koşacağı bir koşu olacak. Bu koşunun da çok sert geçeceğini düşünüyorum. Birbirine yakın taylar var. Dolayısıyla beş ismi önde görüyorum yani rakiplerine göre. Öncelikle yedi numaralı Altepecikli, bu tay sanırım Elazığ'dan gelecek. Bütün koşularını orada koştu. İlk kez bu piste çıkacak. Ama Vedat Abiş'in tercih etmesi tabii ki benim de ilk şansı vermeme sebep oldu. yedi numaralı Altepecikli ilk şansı gördüğüm isim. Sonra bir numaralı Şenatik ikinci şanslı gördüğüm isim. Ee, ve yine dört numaralı e, Gün Kut'ta bu pistte e, ilk kez koşacak. Bütün koşularını Ankara'da koştu sanırım. E, son koşusunda da biraz tereddütlü çıktı. Günkut e, Müslüm Çelik'le üçüncü şanslı gördüğüm isimdir. Sonra beş numaralı Sarraf Baba, e, atı iyi tanıyan aprantisi e, Ali Şenbar'la beşinci şanslı isimdir. Bana göre dördüncü şanslı isim, özür dilerim. beşinci şans vereceğim isimse e, sürprizde önerdiğim sekiz numaralı Ezer Döver e, bir sürpriz e, yapabilir diye düşünüyorum. Sıralamam yedi, bir, dört, beş ve sekiz diyorum e, bu ayak için. E, ilk üç ayağı biraz e, fazla tuttum, fazla at yazdım ama son ayaklarda iki at, iki at ve e, son ayağı tek olarak tutuyorum. E, tek önereceğim. E, dolayısıyla bütçeyi de normale her zamanki gibi otuz lira civarına e, getirmiş olacağım. E, ve altıncı koşuya geçiyorum. E, altıncı koşu e, Altılı Ganyan'ın da e, dördüncü ayağı saat on yedide koşulacak. bin iki yüz metrede iki yaşlı İngiliz tayları arasında koşulacak. Bu yarışı seyretmek için e, ben de merakla bekliyorum. E, çok beğendiğim iki tayı, e, tayın koşacağı bir koşu. E, ki onlar da yedi numaralı Mia Çiça ve altı numaralı e, Gulitin.
Gulitin sanırım. Yanlış da okumuş olabilirim. beş numaralı Vedat Abiş'in bineceği Mia Çaça ilk koşusunda e, kum pistte biraz tereddütlü çıkıp starttan beşinci oldu. Ama e, ikinci koşusunda e, şahane bir, bir e, birincilik yaptı. Çok güzel bir sprintle yarışı kazandı. E, ben çok beğendim. E, tabii altı numaralı e, Gulitina da e, ilk koşusunda çok rahat, e, derecesi de gayet iyi, e, çok rahat uzak ara kazandı. İkisini de çok beğendim. E, dolayısıyla bu yarışın e, yedi Mia Çiça ve altı numaralı Gulitina'nın e, arasında geçmiyor, geçmesini bekliyorum. yedi ve altı diyorum. Ve yedinci koşuya geçiyorum. Altılı Ganyan'ın da beşinci ayağı olan yedinci koşu on yedi otuzda koşulacak. bin iki yüz metrede üç yaşlı Arap taylarının yine e, meydandan çıkma mücadelesi olacak. E, bu ayakta iki at e, önereceğim. bir numaralı Sercanan ve on iki, on iki numaralı e, Macarovic. on iki numaralı Macarovic son koşusunda e, bakıyorum da notlarıma bir buçuk iki boy, e, hatta dört boy, özür dilerim. Evet, dört boy geç çıktı. E, yedincilikte kaldı. Kum pistte daha iyi koşacağını düşünüyorum. Velat Demir'le e, ilk şansı e, on iki numaralı Macarovic'e veriyorum. Ve bir numaralı e, Sercanan e, Tarkaner yavrusu. Tarkaner, e, tabi Tarkaner satıldığı zamandaki iki bin yedi e, filan, e, o zamanlar o senenin e, en pahalı ikinci tayıydı. E, ama e, beklenileni veremedi. Yarış hayatı olarak da e, aygırlık olarak da şu ana kadar beklenileni veremedi. E, Tarkaner yavrusu bir numaralı Sercanan e, ikinci şanslı gördüğüm isimdir. Bu ayak için on iki ve bir diyorum. Altılı Ganyan'ın son ayağı bin üç yüz metrede üç yaşlı İngiliz atları arasında koşulacak. E, günün tekini burada önereceğim. Muhtemelen de favori de e, çıkacaktır. iki numaralı Invisible Night. E, son koşusunu yine Akın Sözen'le Ankara'da e, çok rahat kazandı. E, değil teşvik, e, Akın Sözen hiç kıpırdamadan kazandı iki numaralı Invisible Night. E, bugün de bu yarışı kazanacağını düşünüyorum. Tek olarak öneriyorum. E, eğer gelemeyecek olursa yanına e, at yazmak isteyen olursa ki burada tabela bahis de var, beşli bahis de var. E, öncelikle bir numaralı İnci Tanesi. E, İnci Tanesi'nin üç birinciliği var. İkisi Apranti Nizamettin Demir'le. Yani iki sefer binmiş Nizamettin Demir, e, iki seferde birinci olmuş İnci Tanesi.
Sonra dört numaralı West Side Glory e, yine e, şanslı isim olarak görüyorum. altı numaralı Cülük e, genelde starttan çıkma problemi var. Starttan e, normal çıkması halinde şanslı olabileceğini düşünüyorum. Özellikle bahislerde. Ve son olarak e, Mücahit Bayır'ın bineceği on bir numaralı Lucifer da bir sürpriz yapabilir. Ama dediğim gibi altılı Ganyan'da iki numaralı Invisible Knight'ı Akın Sözen'le tek olarak öneriyorum. yirmi üç Kasım Adana yarışları ile ilgili değerlendirmelerim bu şekilde. E, bahtınız açık olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.